Şu bıçakları da iyice bir bileylemem lazım. Keskin olması lazım. Keserken çok can acımasın.
Duydun mu? Ha, acaba bizi mi kesecek? Tabii bizi kesecek. Ne kesecek?
Bu kadar da bileylemiştim şu bıçağı. Yine de keserken zorlandım.
Aa!
Ne bağırıyorsun be? Zaten şimdi sıra sana gelecek. Beni bir miniş doyuracağını mı zannediyorsun? Gözüktüğün kadar lezzetliysen yaşadık.
İmdat! Ay ne kadar da iyi kalpli bir teyzeymiş. Ben bir de şu evin arka bahçesini dolaşayım.
Ah çok yoruldum.
Yardım edeyim mi neneciğim? Hii, ne yapıyorsun sen nene?
Ormanın bu kuytu yerinde ne yaptığımı zannediyordun sen? Sizin gibi yolunu kaybetmiş minişleri alıyordum. Güzelce kesip yiyordum.
Kaç, kurtar kendini, kaç. Tamam kaçıyorum.
Dur kaçma. Seni de tatlı niyetine yiyeceğim. Tatlı kız.
Hakikaten beni bıraktı gitti.
Koşturma beni. Bu yaşta halimle dur artık.
Ah ayağım burkuldu.
Yakaladım seni. O kadar da koştum. İyice acıktım.
Yapma. Ne olursun yapma. İmdat! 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 Yardım edin. Uyan uyan. Ne yardım etmesi? Uyan. Aa, ben uyudum mu? Ne uyuması? Horluyordum bile. Ne gördüm biliyor musun rüyamda? Ne olursun güzel bir şeyler söyle. Hayır hayır. Bizim hemen buradan kaçmamız lazım. Çünkü bu bir cadıymış gerçekten. Arka bahçede gördüm kestiğimin işleri. Aa!
Ay çok susadım. Bir su içeyim şu mutfaktan. Aa, bu koca tencereyi niye çıkartmışım ki ben? Şunu yerine kaldırayım. Akşama da tavuk kesecektim ama neyse kolaydan bir patates yemeği yapayım. Aa, ben sabah ilaçlarımı aldım mı? Hay Allah, şu unutkanlığım yüzünden neler geliyor başıma. Bakayım da şu ilaçlarıma, anlarım o zaman almış mıyım almamış mıyım? Şu kilerden iki patates alayım da soyayım. Ah yine sıkışmış bu kapı.
Aa! Sen niye bağırıyorsun pis cadı?
Sizin ne işiniz var benim kilerimde?
Sen ne diyorsun ya? Sen yolladın ya bizi buraya. Kiler bahanesiyle kilitledin bizi buraya.
Aa, şimdi geldi aklıma. Ay çocuklar, kusuruma bakmayın. Ben de biraz unutkanlık var. Siz dünden beri burada mısınız yoksa?
Evet. Yeni mi sıra geldi bizi kesmeye?
Çocuklar ne kesmesinden bahsediyorsunuz ya? Yaşlı bir neneyim ben alt üstü.
Gerçekten mi? Yani bizi kesmeyecek misin?
Hasbinallah ve nimel vekil.
Çıkın şuradan çıkın. Patates alacağım, akşama patates yemeği yapacağım.
Ay rezil olduk. Ben rezil olamam. Sen kendi adına konuş. Ellerine sağlık nineciğim. Yemekler çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun çocuklar. Yiyin yiyin. Ekmekle de yiyin.
Ben ekmek yiyemem. Formuma dikkat etmem lazım.
Ye kızım ye. Bir dirhem et bin ayıp örtermiş. Çocuklar ne zaman yolunuz buraya düşerse muhakkak beklerim. Beraber vakit geçirmek çok güzeldi sizinle.
Evet nene, güzel vakit geçirdik. Bütün evi temizledik.
Ay Allah razı olsun çocuklar. Çok sağ olun. Yapamıyorum. Artık yaşlandım. Gücüm yetmiyor bu ev işlerini yapmaya. Ne zaman isterseniz buyurun gelin.
Artık ne zaman gidiyoruz? Bu sofrayı da bize kaldırtmadan bir an önce gidelim.